Ali Necati'den de hiç sesle gelmiyor. Babası yok diye hiç sesi çıkmıyor. Aa, odayı da karanlık yapmış bu. Allah Allah. AliNecati? Ne yapıyorsun sen burada?
İyiyim, karton ket istiyorum.
Karton Cat'ini ben sana yasaklamıştım korkuları. Ay, izlediğine bakın şunun. Sen bunları mı izliyorsun? Anneciğim, Cartoon Cat korkutuyor işte seni. İzleme böyle şeyler.
Anne bir şey olmaz anne ya.
Anneciğim bir şey olmaz olur mu? Cartoon Cat korkulu, sonra gece ağlıyorsun. Şuna bakar mısın? Ay, Ali ben izlemeyeceğim. 4 yaşında böyle şeyler izlenmez. Aç komedi izle bebeğim.
Hayır.
Bak ben gidiyorum. Gelene kadar bu Cartoon Cat değişmiş olacak, tamam mı?
Tamam.
AliNecati, ışıkları hala açmamışsın.
Anneciğim biraz isteyeyim ya.
Anneciğim böyle şeyler izleme bebeğim. Bak baban da evde yok. Sonra ben de çok korkarım.
Biraz daha.
Lütfen. Ay şuna bakar mısınız arkadaşlar? İzlediği Cartoon Cat korkunç. AliNecati şu kanalı değiştirir misin? Ay bakar mısınız arkadaşlar? Ali o ne?
Aa, Cartoon Cat!
Ali o ne?
Cartoon Cat!
AliNecati televizyondan fırladı, kaç. Kaç anneciğim. Kaç. Kaç yatak odasına. Kapısı kilitli. Ay Ali. Ali ben sana demedim mi anneciğim bu karton keti açma diye.
Anne ben bilmiyordum çıkacağını.
Bak baban da evde yok diyorum sana. Niye böyle bir şey yaptın? Ne yapacağız şimdi? Gel şuraya saklan. Gel.
Gel gel gel.
Gel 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 gel.
Gel ben köpek şimdi almıyor.
Gel. Al köpekçini de yanına. Al yanına. Al çabuk gir, çabuk gir, geliyor. Geç buraya. Baban evde yok AliNecati. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım sen bize yardım et. Çok korkuyorum şu anda.
Geliyor.
Ali, Ali burada sessizce duralım. Kaçamayız da. Ya oğlum en son tabletten çıkmıştı, sana söyledim. Bir daha açma bu karton keti çıkıyor diye. <gasps> Ali kapıya vuruyor.
Evet.
Aa!
Aa! Git buradan.
AliNecati ne yapacağız burada?
Ali, baban da evde yok.
Anne.
Telefonumuz da yanımızda değil. Ne yapacağız şimdi?
Ben ona belki kış diyeyim, belki gider.
Gitmez annem, bak kapının koluyla oynuyor. Kapıyı tutalım Ali. Ali kapıyı tut, gel yardım et. Ali kapıyı tut. Ali kapıyı sıkı sıkı tut. Sıkı sıkı tut. Sıkı sıkı tut. Sesimizi çıkarmayalım, belki gider. Dur ışığı söndürelim. Ali. Ali bu buradan gitmeyecek. Ali. Ali orada mısın?
Odayım.
Dur ışığı geri açayım, korktum. Anneciğim. Anneciğim. Bu buradan gittiği anda kaçacağız sokağa, tamam mı?
Anne hemen sokağa kaçalım.
Evet, bence bu buradan gidince hemen sokağa kaçalım. Dur. Dur. AliNecati sesi kesildi sanki buradan. Şu delikten bir bakalım mı? Dur bir bakalım. Dur. Bak görünüyor mu buradan? Aa, görünmüyor. AliNecati. AliNecati karşı odaya gitti. Hemen çıkıyoruz, salona geçiyoruz. Kaç salona. Kaç salona. Kaç oğlum. Kaçtın mı? Masanın altına gir. Masanın altına gir. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya gel AliNecati, yanıma gel. Ali.
Gel gel.
Ali orada mısın? Ali ne yapacağız biz şimdi?
Evet buradayım. Bilmiyorum.
Niye açtın sen bu karton keti? Ben sana demedim anneciğim, televizyonun içinden çıkar, tabletin içinden çıkar, bilgisayardan çıkar.
Anne geliyor geliyor.
Ali sessiz ol. Ali sakın sesini çıkarma, tamam mı? Sakın sesini çıkarma. Bak baban evde yok. Bak baban evde yokken bize saldırır. Bak gördün mü, televizyon açık. Hala orada geziyor. O televizyonu kapatmadan gitmez bu. Ama kumanda yanında. Ali. Ali çok korkuyorum. Ali çok korkuyorum anneciğim. Baban olsaydı bu kadar korkmazdı.
Anne ben ne yapacağımızı biliyorum.
Ne yapacağız?
O gittiğinde hemen sokağa çıkacağız.
Evet, sokağa çıkalım, babanı bekleyelim, tamam mı? Yoksa biz bunu gönderemeyiz. Baksana. Ay Ali. Ali masaya vuruyor. Ali burada masaya vuruyor. Ali korkma anneciğim. Korkma, yanındayım. Korkma. Korkma anneciğim. Korkma, gidecek şimdi bu odadan. Merak etme. Çıkacak şimdi bu odadan. Dur bekle. Dur bekle. Dur bakalım.
Hadi. Ali kaç. Ali kaç oradan. Çık anneciğim çabuk. Çabuk. Çabuk sokağa. Çabuk sokağa gitmiş gel çabuk. Çabuk anneciğim. Çabuk çık. Çık çabuk geliyor. Ali geliyor yanımıza geliyor. Çabuk annem. Ver elini bana. Ali. Ali. Ali lamba açılmıyor. Ali bir şey oldu. Ali gelemiyorum. Ali geliyor muyum? Tut elimi. Tut elimi. Tut elimi. Tut elimi. Ali kaç. Ali kaç.
Anne kedi geldi.
Ali karton ket geliyor. Minnoş gel buraya. Pis, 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 pis.
Anne kapat şu kapıyı.
Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Babanı aramamız lazım. Babanı arayamıyoruz. Telefon içeride. Ne yapacağız sokakta? Gel AliNecati.
Kedi.
Gel bebeğim. Gel. Gel kaç. Kaç anneciğim kaç. Kaç şurada saklan. Gel bakayım. Gel bakayım AliNecati. Ali gel buraya. Şu köşeden bakalım. Ay gel. AliNecati geliyor. AliNecati geliyor. Kaç. Kaç anneciğim. Anneciğim araba geliyor mu bak.
Yok.
Araba var mı?
Yok yok.
Ali şuraya in. İn şuraya. İn. İn. AliNecati atlayabilecek misin?
Hayır elimi tut.
Ver elini.
Elimi tut.
Ver gel kucağıma gel. Gel. Geç buraya pıs. Pıs. Ali. Ali geliyor. Onu ne yapalım biliyor musun? Benim aklıma bir fikir geldi.
Yapalım. Ne?
Onu Ali Necati, onu burada oyalayalım.
Ne oldu?
Şu aşağı uçuruma atalım mı suyun içine?
Hı hı.
Dur bakalım. Geliyor. Ali. AliNecati bu bize doğru geliyor. Planımızı uygulayalım mı? Baban da yok. Biz bunu alt ederiz değil mi? Biz bunu hallederiz. Buraya doğru gelsin aşağı atalım bunu.
Anne bize doğru geliyor ya, ben burada.
Gel. Gel. Gel yanıma gel. Gel ağacın arkasına geçelim. Gel. Gel. Dur bakayım o suya doğru gidecek mi? Dur bakayım inecek aşağıya. Ali bekle sessiz ol. Ali sakın sesini çıkarma tamam mı? Bak sakın sesini çıkarma anneciğim. Bir daha da sakın televizyondan açma. Bak Ali iniyor aşağı.
Ali bu bizi arıyor. Ali bu bizi arıyor. Kalk ayağa. Aşkım, AliNecati.
Efendim.
Oğlum, biz bunu bu aşağıya atamazsak bu gece sabaha kadar yatamayız biliyor musun? Bunu bu su kanalına indirmeliyiz. Nasıl indireceğiz?
Anne. Anne.
Ali geliyor.
Şöyle buldum ben. Şöyle yapalım mı? Şey, o bugün bu gece o bizi kovalasa gel sabah böyle uyuyalım.
Tamam, bir saniye. Ali yaklaşıyor. Ali bize doğru yaklaşıyor. Dur bakayım ne yapacak? Saklan şuraya. Saklanıyoruz. Biz saklanıyoruz. Kaç Ali. Kaç Ali. Ali kaç. Kaç anneciğim. Kaç anneciğim. AliNecati. Dur anneciğim dur, düştü galiba. Dur gel. Gel yavaşça gidip bakalım. Ben tek başıma gidemem anneciğim, korkarım, ver elini.
Anne bak düşmüş anne bak bak bak.
Düşmüş mü?
Bak bak bak.
Bakalım suya. Ay. AliNecati. Aşağıda.
Evet.
Bak düşmüş oraya. Ay nasıl korktum. Baban olmayınca işte böyle şeyler başımıza geliyor. Gördün mü? Ben sana televizyondan, bilgisayardan, tabletten açma demedim mi?
Anne söz veriyorum bir daha açmayacağım.
Anneciğim ne olur açma. Bak CARTON CAT geliyor, bize musallat oluyor. Arkadaşlar suyun altına götürdük onu. Kurtulduk Ali, hadi gidelim evimize.
Ama.